Merhaba arkadaşlar. Gümüş serpmesi yemlik balık tutmak için kullanılıyor. Serpmemizin göz büyüklüğü 7 mm. Kurşunlu. 10 metrekare açılışı var. Çapı 3 metre. Bu serpme kaya balık ağları üretimidir. Kendi imalatımızdır. Serpmede 8 metre atma ipi var. Bağlı bir şekilde hiçbir yere takılmaz. Takılacak bir durum yok. Kurşunları yerinden oynamasın diye üzerine ayrıyeten kalın bir ip daha atıyoruz. Ki bu da yerinden oynamasına izin vermiyor. 4 numara ip kalınlığı var. Küçük balıkları yemlik tutmak için kullanılabilir. 2 metre boyunda serpme dediğimiz gibi 10 metrekarede açılışı var. Gümüş serpmesi, ringa balığı, gümüş balığı bunları tutmak için kullanılıyor. Ağırlıkları 4 kilogram oluyor. Ortalama ağırlıkları. Çünkü çok az da ağırlığa ihtiyaç yok bu serpmede.